Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox Brookhaven'da fakir vs zengin çekeceğiz. Kesinlikle cringe kanallar gibi böyle fakir aa ne yapıyorsun öyle bir şey yok. Tamam, ben burada fakire mi tepki verecekler, zengine mi tepki verecekler? Bildiğin yanlarına gideceğim ve diyeceğim ki sev olak mi? Buna düşüyorlar. Bakalım zenginin teklifini kaç kişi kabul et? Bunları belirleyip sizinle paylaşacağım. İsterseniz videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, videoya başladık ve ilk kızımızı bulduk şuradan. Bakalım bir. Zengin de başladım çünkü fakir muhtemelen kabul edilmeyecek. Bakalım tepkisi ne olacak? Tepkisi olmadı. Çok saçma. Bir şey de oğlum. Bakalım yerine. Selam. Bakalım onun tepkisi nasıl olacak? Niye bunlar cevap vermiyor ki? Kız arkadaşım olur musun? Tepkisi ne olacak? Evet, ilk redimizi yedik. Bir şey demeden gidiyorum. Şu kızmış. Selam. Bakalım zenginde. Fakir ve zenginden 5 kişiye teklif edeceğim. Ama bu abla da teklif etmesek mi ya? Ama onun manitası var gibi. Kız arkadaşım olur musun? Buna da teklif ettim. Bakalım kaçıncı redimiz olacak. Tamam, oldu. Gene red dedik. Allah pek kız kaldı mı bilmiyorum ya şu an. Buna da yazalım. Bakalım tepkisi ne olacak? Olur musun?
Bakalım kabul edecek mi? Kimse hiçbir şey demedi ya. Tamam, okeyim. 3'te 0 gidiyoruz bu arada. 3'te 0 gidiyoruz. O Messi var lan. Ya abi kız kalmadı ki. Dur şuna yazayım. Selam. Yok arkadaş ya. Kız kalmamış memleket. O zaman ben hemen bir server değiştirip git arkadaşlar, yeni bir serverden merhaba. Burada da kızlar var galiba. Vallahi yabancı galiba. Abi hep yabancı dolu ya. Hep yabancı dolu ya. Bir de bunları aramak var. Bunlar nerede nereye PS yapıyor anlamıyorum. Bakıyorum şuradan da yok oğlum kimse ya. Abi kız yok. Ben gene server değiştiriyorum o zaman. Rabia varmış. Nisanlım Rabia. Dur. Daşım olur musun? Reddederse. Teşekkür ederim diyeyim. Burada diyeyim ya. Çok kibarsınız. O zaman 5'te 2 yazarım ben.
Teşekkürler. 5'te 2 gitti fakir. Hemen bir burayı kesiyoruz. Fakirin durumu 5'te 2 bitti. Bunları video olarak size yayınlayacağım. Ay zenginin durumu. Pardon, çok büyük bir hata yaptım. Zengin 5'te 2 kabul aldı. 5'te 3 ile red yedi zengin. Bakalım fakire geleceğiz ama fakire geleceğiz. Fakire geleceğiz. Hemen isterseniz fakire bir geçelim. Arkadaşlar fakire geçtik. Bakalım fakire kaç kabul kaç red yiyeceğiz. Bak burada elo bir şey bir şey. Ses. Bakalım nasıl yazıyorduk ya. Bakayım elo. Bakalım bir. Sana da selam. Bakalım. Fakir 5'te 1 ile gidiyor. Fakir 5'te gidiyor. 5'te 1 ile gidiyor. Ama sanırım kız tükendi ya. Bakalım. Selam diyeyim. Abi ne oluyor ya? Ne oluyor oğlum ya? Galiba server değişiyor. 5 fakire 5'te 1 yazıldı. Abro Türk mü ya? Lecaso Peraya diyor oğlum. Bakalım yine reddedeceğim mi? Direkt şöyle bir şey diyeyim. Olur musun yazayım. Arkadaşım.
Fakir 5'te 3 gidiyor. Hop. Sağ olun. İstemiyorum. Abi başka kız yok mu? Şaka mısın ya? Dayı salsan oğlum. Abi ya AFK mı oğlum? Kız yok mu ya? Hater mi? Abi git. Allah aşkına. Bakalım. Kız arkam olur musun? Tamam. Fakir 5'te 4 gidiyor. Bir red. Yani 5'te 3 oluyor gene. Bakalım. Of. Abi bu kim? Bakalım. Bakalım. Fakir nasıl zengin fazla yapıyor? Ben onu çıkaramadım ya. 5'te 3 gidiyor şu an fakir. Bakalım. 5'te 4 olursa şaşırırım oğlum. Yes! 5'te 3. Tamam. Sağ olun yazayım şuraya. Burayı bir keseriz. Arkadaşlar izlediğiniz videodaki gibi fakir ve zengine yargıları gördük. Ya eşit gibi gittiler. Eşitlerdi muhtemelen. Yani ben tam iyi sayamadım da. Yani fakir zengin altısı yok. Tamamen yakışıklılık ve çirkinlikle alakası var bence onun. Geçen zaman da çirkinlik ve yakışıklılık anlamında yaparız bunu. Bakalım o zaman ne diyecekler. Gördüğünüz gibi fakir ve zenginin durumları ortada bu.
Yani neredeyse eşit oldular. Eşitler hatta. Yani fakir ve zengine karşı ayrı bir yargı olmaması dikkatimi çekti ki Brookhaven'da fakir ve zenginlik arasında çok fark var yani. Fakir avatar vs zengin avatar. Brookhaven'da bu yargı yok ama tamamen yakışıklılık ve çirkinlik algısı var. Paran olsa da sevmiyorlar. Olmasa da sevmiyorlar yani. Ama çoğunluğu kabul etti. Gerçekten önemli yani. Durumlar bu şekilde. İstatistikleri koydum ekrana şu an. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videonun editinde çok emek harcanıyor. Bir like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Fikir ve görüşlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Muhtemelen yakışıklı vs çirkin versiyonu da gelecektir bu videonun. Eğer 5 like gelirse yakışıklı ve çirkin videosunu da yüklerim. Yani daha çekmedim ama yüklerim yani. Böyle bir yargının olmadığını öğrendik arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Daha yeni bir kanalım. Gelişmemde süreç var. Bana destek olursanız çok sevinirim. Hadi görüşürüz.